Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Anne tatlı bir şey söyleyeyim seni panda. Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Anne tatlı bir şey söyleyeyim seni panda. Gözünü bende açsa her sabah, önüme çayımı koysa, sarılıp uyusa mutlu mutlu. Kollarımda gece gelince tadına varsak bu mutlu yaşamın amacı panda. Benim için bu kalbe girdi iyi ki tek bir anda. Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Anne tatlı bir şey söyleyeyim seni panda.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Nasıl olalım?
Allah daha iyi etsin inşallah.
Amin. Günaydın.
Miyav de.
Günaydın yani.
Miyav de.
Bu değil.
Beyzanur dün bana mesaj atmışsın da. Konu neydi acaba? Müsait değilim.
Tatlılığa bakar mısın?
Nasılsın, ne yapıyorsun dedim kanka, bir şey söylemedim.
Ha merak ettim, normal, tamam. İyiyim kanka, sen nasılsın?
Kanka bir tek sana da atmadı sanırım.
Bu öpücüğüm hanıma.
Birkaç kişiye atmış olabilir mesaj.
Kime mesela?
Bilmiyorum, kulaklarıma geliyor. Ben bir, Murat iki.
Kime mesaj atmışım
Var mı arttıran? Kızlar evinden, sizden.
Bir şey söyleyeceğim yani, arkadaşlarımla konuşmam problem mi?
Benim için hiç problem değil canım.
Murat'la hep görüşüyorum ben, hep yazışıyorum.
Herkesle konuşabilirsin.
Ee, Yani sen hani her yerden engellemişsin, işte ne bileyim her yerden çıkarmışsın falan.
Şaka.
Problem yok. Sonrasında da engellerini geri açmış.
Geri açtım aynen, yaptım, çok çocukluktu.
Evet, çocukluktu.
Onu kabul ediyorum. Aynen.
Sonrasında engellerini açtıktan sonra da sana insani bir şekilde ya bak üzülme, iyi misin, nasılsın, seni üzgün gördüm diye mesaj atıyorum.
He.
Ee, <clears throat> sen de bunu yanlış bir şekilde algılayıp farklı bir algı yaratmaya çalışıyorsun.
Ben algı yaratmaya çalışmıyorum canım.
Yaptığın çok ayıp, çok ayıp.
Görüneni söylüyorum sadece.
Heh, çok ayıp yaptın.
Ee, çok üzüldüysen burada aramızdaki problemleri çözdüğümüzde üzüldüğünü gösterirdin.
Evet, oradan biri gülerek
Anladın mı? Böyle
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
gitmen daha
İki-
Ben burada üzülürken Bat dans ediyordu, eğleniyordu, mutluydu. Ee, sonrasında ben kendime geldim, kendimi topladım. Ee, ben mutlu olmaya başlayınca Bat üzüldü diye ben ben üzgünken üzülmeyen bir adam için üzülmem mi gerekiyor?
Canım benim, o sıra e, böyle bir tam ayrılık sürecinde değildik. Olayları Olayları finishledikten sonra
Sonra konuşsanız olur mu?
Bence de günaydınlaşsınlar arkadaşlar.
yaptığın hareket yanlıştı.
Çünkü biz birbirimizin enerjisini yükseltemiyoruz belli ki.
Evet.
Kesinlikle canım benim.
Aynen.